Dinlediniz. Ee, ne diyorsunuz bu konuşmalardan?
Evet. Şimdi eğer çürümekte olan bir uygarlığın temsilcisi bulunan Avrupa'nın hakim kuvvetleri Türkiye'ye geldikleri zaman Atatürk heykellerinden şikayet ediyorlarsa, beğenmiyorlarsa bu Atatürk'ün büyük bir değer ifade ettiğini ve dünya uygarlığının en önemli ataklarından birinin başında bulunduğunu, yirminci yüzyılı yaratan devrimlerden birinin önderi olduğunu bir kez daha ispatlar. Şimdi bakın, Atatürk heykellerini, resimlerini beğenmiyorlarmış. Peki Avrupalılar şuna ne diyecekler? Çin Halk Cumhuriyeti'nin sekizinci sınıf
Dersler.
yakın çağ tarihi kapağında Lenin var, Gandhi var, Atatürk var. Bir tane bile Avrupalı yok. Gidip Çin'de de niye bu kitabın kapağına Atatürk'ü koyuyorsun? Niçin burada dört sayfa Türk devrimine yer veriyorsun? Bakın Atatürk, Sevr, Sevr'ın bozulması, Türk devrimi, uzun uzun bunlar anlatılıyor. Atatürk evrensel bir değer. Eğer bir yirminci yüzyıldan bahsedilecekse yirminci yüzyılı yaratan nedir? Türk devrimidir. bin dokuz yüz on yedi Sovyet devrimidir. Çin devrimidir. Afrika'nın kurtuluşudur. Hindistan'ın kurtuluşudur. Latin Amerika'daki hareketlerdir vesaire. yirminci yüzyılı bunlar yaratmıştır. yirminci yüzyılda insanlık adına, özgürlük adına, medeniyet adına bütün kazanımların altında Türk devriminin, Sovyet devriminin, Çin devriminin, bu devrimlerin imzası vardır. Bakın ben Çin'den bahsediyorum. Çin'de sekizinci sınıf. Bu da yine aynı Çin'in bir sene evvelki kitabı. Yine Atatürk birinci sayfada, kapakta, Lenin'le birlikte. Şimdi Avrupalı, Avrupalı çürüyen bir uygarlık. Avrupalı bugün ne? Avrupa'da uyuşturucu gençliğin yüzde seksenini sarmış. Avrupa'da efendim erkek erkeğe, kadın kadına nikah özgür olmuş. Özgürlükten anladığı bu. Avrupalı bütün dünyada etnik grupları birbirine kırdırmak, mezhepleri birbirine dövüştürmek, efendim insan haklarının karşısında, işçi hakkının karşısında, grevin karşısında Avrupalı Türkiye'de neyi ifade ediyor? Sen pancar ekemezsin, sen tütün dikemezsin. Bu mu özgürlük? Bu mu özgürlük? Sen bir milyon işçini sokağa atacaksın, sen tarımını destekleyemeyeceksin. Avrupa'nın bize dayattığı programa bakalım. İşte o program aynı zamanda ne diyor? Atatürk'ü yıkacaksın diyor. Avrupalısı da Amerikalısı da. Graham Fuller Efendi fetva veriyor. Diyor ki Kemalizmin sonu gelmiştir. Neden Kemalizmin sonu gelmiştir? Çünkü Kemalizm milli devlet, milli hakimiyet, orta çağın biçilmesi, benim köylümün maraba olmaktan kurtulması, yanaşma olmaktan ağanın kapısında kurtulması, şeyhin müridi olmaktan kurtulması. Tabi Avrupalıya ne lazım? Türk insanı şeyhin müridi olacak, tarikat bağımlısı olacak. Avrupa, çünkü Türkiye üzerindeki hegemonyasını Amerika ve Avrupa'nın başka türlü devam ettirmesi mümkün değil ki.
Niye bunlar lazım Avrupa'da peki?
Atatürk neyi temsil ediyor? Bağımsız Türkiye, milli devlet, halk hakimiyeti, milli egemenlik. Türkiye Türkiye'den yönetilir. Türk insanı ağanın, beyin yanaşması, müridi, şeyhin olmayacak, Çelebiler, efendiler ülkesi olmayacak Türkiye. Bunu ifade ediyor. Yani bir büyük devrim, yani Fransız devriminin Türkiye'deki diyelim örneği. Şimdi Avrupa kendi devrimlerine karşı, bakın gidin Paris'i arayın, Robespierre'in adı yok hiçbir sokakta. Aslında Fransa bu yüzden kaybediyor. Yani ha, Robespierre, Fransız devrimi bugün Fransa'da güzellik, özgürlük, ileri ne varsa onun kökünde ne var?
Kesti, kestiler adamı, niye, niye kestikleri adamı niye aslında şey yapsın?
Fransız devrimi var. Ama Fransa o devrime ihanet etmiş, emperyalist olmuş. Amerika, Washington, Lincoln'e ihanet etmiş. Atatürkler, Mao'lar, Leninler, Lumumba'lar, bunlar o devrimlerin, yani o bin altı yüz kırk İngiliz devrimi, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimi.
Sayın Yayla'nın dediklerinden bir şey e, diyor ki bin dokuz yüz yirmi beş kırk beş arası Türkiye'de gerileme dönemidir diyor. Özgürlükler açısından gerileme dönemidir diyor.
Bakın bu çok vahim bir yanlış. Tabii ama bakış açıları açısından bunu söylemeleri çok doğal. Çünkü Sayın Yayla biraz evvel gördüğüm gibi özel mülkiyeti kutsamaktadır, serbest piyasaya tapmaktadır. Medeniyet dediği şey serbest piyasadır, özel mülkiyettir. Halbuki özel mülkiyet bitti. Bakın artık insanlık özel mülkiyetle, özel çıkarla çözemeyeceği sorunlarla karşı karşıya. Nasıl halledeceksin?
Peki Atatürk özel mülkiyete karşı mı? Değildi.
Yani özel mülkiyete karşı değil ama kamucuydu, devletçiydi, halkçıydı. Yani e, Batı'nın
Olur mu canım Atatürk niye böyle bir şey olsun? Ben o kanaatte değilim mesela. Ben Atatürk'ün tam aksine son derece özgürlükçü, ekonomik alanda da son derece özgürlükçü olduğunu düşünüyorum. Çünkü dünyada Merkez Bankası'nı halka açık olarak kuran herhalde ilk ülkelerden bir tanesi Türkiye.
şimdi yani özel mülkiyeti Atatürk reddetmiyordu ama Atatürk'ün savunduğu sistem neydi? Altı okta'da ifadesini buldu ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında anayasada da yazıldı. Devletçilik ve halkçılık.
Ama Atatürk'ün sözleri var. Geçici bir süre içinde geçici. Daha sonra bunların hepsinin halka açılması diyor.
Yok, hayır, hayır, hayır. Strateji. Bakın Fatih Bey, eğer geçici olsaydı anayasaya yazılmazdı. Anayasalar stratejileri belirler. Geçici e, ilkeler programlarda, projelerde, siyasetlerde dile getirilir. Ama bir ülkenin anayasası nedir? yüz yıl, yüz elli yıl, iki yüz yıl bir devrim dönemi Yürürlükte olan bütün temel esaslar, devleti düzenleyen esas kurallar anayasada ifadesini bulur. bin dokuz yüz otuz yedi yılında anayasanın ikinci maddesine Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti, cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, layık ve devrimci bir devlettir. Devrimci bir devlettir diye yazdıysa bu Türkiye Devleti'nin Kurtuluş Savaşı ile başladığı veyahut da ondan evvel Namık Kemal'lerden gelen Milli Demokratik Devriminin billurlaşmış programıdır. Yani devletçilik, halkçılık Türk devriminin Atatürk öncesinden gelen, yani ta e, İttihat Terakkiler ve daha öncesinden gelen programıdır. Ama bu özel mülkiyeti reddetmez. Özel mülkiyetle devlet mülkiyeti, kamu mülkiyeti arasında bir uyumu gözetir. O uyumda da neyi esas alır? Özel çıkarı değil, milletin çıkarlarını. Cumhuriyet Halk